Diyabet günümüzde körlüklere neden olan hastalıkların başında gelmektedir. Lütfen diyabet tanısı aldıktan sonra belli aralarla göz muayenesi olmanız gerektiğini aklınızda bulundurunuz. Çünkü 5 yılı geçen diyabetlerde göz arkasında retina tabakası dediğimiz sinir ve damar tabakanın olduğu bölgelerde büyük değişimler olup geriye dönüşü imkansız durumlar yaşanabilir. Bu durumları erken tanı koydurarak, erken tedaviye başlayarak kontrol altında tutabiliriz. Görme kaybının gecikmesini sağlayabiliriz. Bunu aklımızda bulundurarak belli aralarla göz hekimine başvurmamız gerekir. Gözümüzde kızarıklıklar, küçük kanamalar uyarıcı işaretlerdir. Görme alanımızda gördüğümüz uçuşmalar, karşımızda baktığımız objenin belli alanlarını karanlık görmek gibi bulgular, şekerin gözümüzde ilerlediğini, bize zarar vermeye başladığını gösteren durumlardır. Lütfen bu durumlarda en yakın göz kliniğine başvurunuz.